1 Aralık gecesi Amazon UK'den sipariş ettiğim paketim geldi. Yani İngiltere'den buraya 4 günde geldi diyebiliriz. Hadi açalım bakalım ne çıkacak. Evet, beklediğim arkadaş bu. Xbox Series X. Power Your Dreams. PlayStation 5'imin yanına bırakacağım. Güzel güzel oyunlarımı oynayacağım. Şöyle açılıyor. Evet. Şöyle. Evet, bu power kablosu, HDMI, gamepad'imiz. Evet, bir şey görünmüyor. Bayağı güzel görünüyor. Hemen takmaya başlıyorum.